Erdem Atay, Takunyolu Efe'nin FETÖ abileri iki. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun çiftliğe dönüştürdüğü belediye ile ilgili kaleme aldığımız yazıdan sonra ikinci bölüme geçiyoruz. Şimdi yazacaklarımızı namustan ve erdemden bahseden A K P'liler iyi dinlesin. Kimi partilerine aldıklarını görsün. Hoş, zaten diğerlerinin de Çerçioğlu'ndan farkları yok ama biz yine de yazalım. Şimdi size Çerçioğlu'nun davalarını ve vukuatlarını sıralıyoruz. Vukuat bir. Yıl iki bin on iki. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde hamsi operasyon yapılıyor. Çerçioğlu'nun yardımcıları olan Ahmet Gümüş ve Kamil Kaya'nın da bulunduğu bir rüşvet operasyonunda tutuklamalar gerçekleşiyor. Herkesin ceza yemesine kesin gözüyle bakılırken bir anda Özlem Çerçioğlu yakayı kurtarıyor. Onu kurtaran kişi de bir zamanlar çok yakın arkadaşı bir başsavcı. Başsavcının adı Ekrem Yiğit. İddia o ki dosyadan Özlem Çerçioğlu'nun tape kayıtlarını işte bu başsavcı çıkarıyor ve Çerçioğlu davadan yırtıyor. Yardımcıları ise ceza alıyor. Bir zamanlar en yakın arkadaşlarından biri olan başsavcı Ekrem Yiğit yıllar sonra emekli oluyor. Özlem Çerçioğlu iyiliğini karşılıksız bırakmıyor ve Sarıyer Belediyesi'ne ait Sarbel şirketinde Ekrem Yiğit'i maaşa bağlıyor. Ta ki on beş Temmuz iki bin on altı yılına kadar. Neden mi on beş Temmuz? Çünkü Ekrem Yiğit'in FETÖ'cü olduğu ortaya çıkıyor ve Yiğit ceza alıyor. Sonra da tutuklanıyor. Yani iki bin on iki yılında Özlem Çerçioğlu'nu ipten alan ilk kişi FETÖ'cü bir başsavcı çıkıyor. Vukuat iki. Herkesin yıllarca konuştuğu bir isim var. Erkan Karaarslan. Kendisi FETÖ'nün en etkin olduğu yıllarda onlarca belediyede iş yaptı. Bu ilişki ağının en belirgini ise Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde oldu. Sonradan Erkan Karaarslan'ın FETÖ'nün belediyeler imamı olduğu ortaya çıktı ve defalarca yargılandı. Herkes onu konuşuyordu ve C H P'li belediyelere FETÖ ilişkisi nedeniyle sırf bu işi yüzünden operasyonlar yapılıyordu. Ancak ne olduysa oldu. Erkan Karaarslan bir anda beraat etti ve FETÖ'nün belediyeler imamı olmadığı, olayın yanlış anlaşıldığı vurgulandı. Bunun sebebi ise Erkan Karaarslan'ın A K P ile birçok belediye ile de çok büyük işler yapmış olmasıydı. A K P ile işler yapması Karaarslan'ı kurtarmıştı. Ha işte bu Özlem Çerçioğlu iki bin on üç yılında belediyeyi resmen Erkan Karaarslan'a devretti.
Karaarslan belediyeyi kendi adamlarıyla doldurmuş, en kritik kadrolara akraba ve arkadaşlarını yerleştirmişti. Sonrasında gelenlerin birçoğunun da FETÖ'cü olduğu ortaya çıkmıştı. Belediyeyi resmen kayyum gibi yönetmişti. Belediye ile ilgili birçok şikayet yapıldı ama ne hikmetse kimse dokunmuyordu. Bölgedeki kaynaklarım bu korumanın nedenini ise Özlem Çerçioğlu'nun adliye, emniyet ve diğer kurumlardaki kritik adamlarla derin ilişkilerine bağlıyordu. Tüm dosyalar sümen altı edildi. on beş Temmuz olunca Erkan Karaarslan hakkında gözaltı kararı çıktı. Herkeste bir telaş başlamıştı. on beş Temmuz öncesi Çerçioğlu ve Karaarslan belediyeyi soyuyor diye dilekçe ve bilgi veren devlet memurları Aydın İl Emniyet Müdürleri tarafından tehdit bile edildi. Daha sonra anlaşıldı ki bu tehdit eden emniyetçiler Karaarslan'la çok yakın ilişkideler. İki yıl geçti. Soruşturmalar her FETÖ davasında olduğu gibi bir bir sulandırılmaya başlandı. iki bin on sekize kadar emniyette bekleyen dosya nihayet FETÖ kapsamına alındı. Sonra ne mi oldu? Dosya organize suç örgütü kapsamına alınmadı. Tüm FETÖ soruşturmaları Örgütlü Suçlar Bürosu tarafından yürütülürken Erkan Karaarslan ve ekibi hakkında yürütülen soruşturma memur suçları savcısı tarafından yapıldı. Sonra dosya ayrıldı. Erkan Karaarslan hakkındaki soruşturma başka bir yere yollanırken geri kalanlar hakkında da savcılık kovuşturmaya yer olmadığına dair karar aldı ve Çerçioğlu ve ekibi bir kez daha aklandı. Vukuat üç, yıl iki bin on sekiz. Adalet Bakanlığı'na Erkan Karaarslan'ın Aydın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda yaptığı iddia edilen usulsüz ihaleler ve suçlamalarla ilgili bir şikayet gidiyor. Bakanlığa gönderilen yazıda Aydın Adliyesi'nin bu suçları sümen altı ettiği iddia ediliyor. Bu şikayet sonrası dönemin Adalet Bakanlığı Müsteşarı Aydın Başsavcısını arıyor ve dosyaların akıbetini soruyor. Bu telefon sonrasında Aydın Cumhuriyet Başsavcılığı apar topar iddianameleri hazırlamaya başlıyor. Hazırlanan iddianamede Özlem Çerçioğlu ve Erkan Karaarslan'ın da içinde bulunduğu yaklaşık doksan altı kişi hakkında ihaleye fesat karıştırma, resmi belgede sahtecilik ve görevi kötüye kullanma suçlarından dava açılıyor. Ve bu davanın üzerinden sekiz yıl geçiyor. Çünkü dava sürekli sulandırılıyor. Aydın'da dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde Özlem Çerçioğlu şu an üç ayrı davası devam ediyor. Yine Aydın dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde de görevi kötüye kullanma, ihaleye fesat karıştırma suçlarından dört ayrı dava devam ediyor. Birinde iki bin yirmi iki yılında esas hakkında mütalaa verilmesine rağmen kararlar bir türlü çıkmıyor. Bu yetmiyor, Çerçioğlu hakkında da onlarca soruşturma devam ediyor. Vukuat dört.
Ünlü İzmir savcısı Okan Bato. FETÖ'ye karşı soruşturmalar yürüten ve adını duyuran Okan Bato'nun daha sonra FETÖ borsasına karıştığı ortaya çıkmıştı. Herkes şoke olmuştu. Öğreniyoruz ki Özlem Çerçioğlu soruşturmalarını etkisiz kılmak için Okan Bato ve yine FETÖ borsasına karışan MİT personeli G Y'den yardım istedi. Başardı da. Peki sonra ne oldu biliyor musunuz? Aydın Efeler Kemer Mahallesi'nde bulunan ve değeri bir milyara yakın Atatürk Spor Kompleksi'nin işletmesini bu iki kişinin işaret ettiği şirketlere verdi. İzmir'de FETÖ borsası konusu patlayınca ve isimler ifşa olunca da bir anda eli ayağı tutuşan Çerçioğlu ne yaptı ne etti Aydın'da bu konuyu da kapattı. Vukuat beş. Peki siz biliyor musunuz Erkan Karaarslan olayı olduğunda onunla Çerçioğlu adına görüşen avukat kimdi? Ya da Özlem Çerçioğlu'nun vekalet verdiği avukatı tanıyor musunuz? Ben tanıtayım. Mustafa Levent Göktaş. Ergenekon kumpasında tutuklanmış, sonra bir ara itirafçı olmak için ifade vermiş, sonra psikolojim bozuktu diyerek verdiği ifadesinden vazgeçmiş, cezaevinden çıktıktan sonra savunma sanayi konusunda şirket kurup milyonlar kazanmış emekli albay. Mustafa Levent Göktaş bugün Necip Hablemitoğlu cinayetinde sanık olarak yargılanıyor ve hakkında verilen mütalada müebbet hapsi isteniyor. Bu çok tartışmalı isim Özlem Çerçioğlu'nun birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki dava dosyasına vekalet sundu. sekiz yıldır sürüyor ancak garip olan şu ki Levent Göktaş sekiz yıldır süren bu davanın bir kez bile duruşmasına katılmamış. Ama ne olmuş? Özlem Çerçioğlu kurulalı daha bir ayı olan Göktaş'ın şirketine dört ayrı davet usulü ihale vermiş. Özlem Çerçioğlu Levent Göktaş'tan aydınlatma direği satın almış. Yanlış okumadınız. Emekli albay Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne aydınlatma direği satmış. Böylece Çerçioğlu özel avukatına yönettiği belediyeden ihale veren belki de ilk başkan olmuş. Çerçioğlu'nun özellikle Ankara'da bazı konularda Göktaş'tan yardım istediği biliniyor. Vukuat altı. Malum kişi Aziz İhsan Aktaş. Hani şu belediyelerle iş yapan ve birçok kişinin tutuklu olmasına neden olan Aziz İhsan Aktaş. Hani terörist başı Abdullah Öcalan'ın sekreterinin kuzeni olan Aktaş. Çerçioğlu da Aktaş'la çok iş yapıyor. Hatta Özgür Özel'in deyimiyle Aktaş'la en fazla işi yapan belediye oluyor. Özlem Çerçioğlu, Aziz İhsan Aktaş'la ünlü danışmanı Erkan Karaarslan, eski çalışanı Ahmet Uğur Cebeci ve Nermin Canyurt sayesinde irtibat kuruyor.
Yıl iki bin on beş. Bugün Çerçioğlu'nu A K P'ye gönderen kişi de işte bu Aziz İhsan Aktaş. Olay şöyle oluyor. Aktaş'ın kardeşi Tekin Aktaş ve ortağı Baki Nugay'ın ihaleyi bize versin, biz de ayda iki yüz elli bin lira verelim Çerçioğlu'na diyor. İhaleyi başkasının almasını engellemek için de özel yapım araç özelliklerini kendi malı olarak şartnameye yazmayı teklif ediyor. Erkan Karaarslan flash bellekte araç özelliklerini gösterir tabloları Özlem Çerçioğlu'na veriyor ve ihaleler bu şekilde Aziz İhsan Aktaş ve adamlarına kalıyor. Ve iki bin on beş yılından bu yana bu ihalelerin faaliyetleri hala devam ediyor. Bu ihalenin güncel değeri ise yaklaşık bir buçuk milyar lira. Düşünebiliyor musunuz? bir buçuk milyar lira. Erkan Karaarslan FETÖ'den tutuklanıp cezaevine girip çıkıyor. Çıkışta da kendi payını istiyor ama Özlem Çerçioğlu ve adamları ihaleye kendi çıkarlarına göre kullanıyor ve Karaarslan'ın payını vermiyorlar. Peki ben bu bilgileri nereden biliyorum? Erkan Karaarslan tüm bu ihale süreçlerini İçişleri Bakanlığı Mülkiye Baş Müfettişi Arif Yıldırım'a anlatıyor. Bakanlık da bunu rapor haline getiriyor. Ben de bu bilgileri o rapordan öğreniyorum. Ve işte bu ihaleler soruşturma dosyasına giriyor. iki bin yirmi bir yılında başlatılan soruşturma hala açık ve uzun süre sümen altı edilmiş. İşte şimdi de A K P'li yargı bu dosyanın ucunu gösterince Topuklu Efe A K P'ye topuklamak zorunda kalıyor. Evet değerli dostlar, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu budur. Yazdığım tüm vukuatlar büyük skandaldır. Eksiği vardır, fazlası yoktur. FETÖ ile ilişkisi hiçbir zaman bitmemiştir. Türkçe olimpiyatlarına ve Zaman Gazetesi'ne verdiği destekleri saymıyoruz bile. Bunu defalarca programlarımızda söylesek de C H P'lilerin umurunda olmamıştır. Şimdi de A K P'lilerin umurunda olmayacak. Neymiş? Özlem Çerçioğlu Aydın halkına hizmet etmeye devam edecekmiş. Soralım şimdi ona. Kocası Ercan Çerçioğlu'ndan da destek alacak mı? Yıllardır destek olan kocası acaba öğrencilik yıllarıyla ilgili ne söyler? Mesela FETÖ'nün en önemli isimlerinden biri olan eski Fatih Üniversitesi Rektörü Şerif Ali Tekalan'la hala teması var mıdır? Bugüne kadar desteklerini bu aileden esirgemeyen Tekalan, A K P'ye geçen Çerçioğlu'na desteklerini esirgeyecek midir? Hoş, zaten A K P'liler FETÖ'den desteklenen adamları çok sever. Sorun yaşanmaz. Size hayırlı olsun.